Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün efsane bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar, bugün Minecraft'ta, bugün bakın Minecraft'ta Xbox hesabı açtım. Xbox hesabından sunucuları katılıp Bed Wars, Skywars falan filan oynayacağız. Nasıl bir video olacağını ben de bilmiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Şimdi girilmesini bekliyoruz. Ben az önce bir iki el attım. Tabii ben böyle oyunlara alışkın değilim. O yüzden yenemedim. Ve dünyalarım da kayboldu. Ne diyor abi? Skyblock diyor. Skyblock oynayabiliriz. Zaten ben aslında bugün Skyblock çekecektim ama Xbox hesabından değil, başka haritadan, kendi yapmadım değil de başka bir şeyden buldum. Aha, ben az önce bunu oynadım arkadaşlar. Böyle Bed Wars bakın. Skyblock, Prince, Lucky Block, Skywars'ı. Aslında Lucky Block Skywars'ı oynayabiliriz ha. Cidden Lucky Block Skywars oynayalım mı? Hiç oynamadım. Hiçbir bağlantı yok. Oyun deneyimi. Katılmak istiyor musun? Katılalım arkadaşlar, katılalım. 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 Bluetooth'lu kulaklığımı da taktım. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Göstertebilirsem göstereceğim. Heh. Bakın P47. Yakında videolarda bunu size tanıtırım artık. Hadi bakalım. Bakalım video güzel olacak mı? Ben öğrendim. Videoları falan izledim. Öğrendim arkadaşlar. Lucky Block, Skywars falan filan. Bakalım nasıl olacak? Ben de çok merak ediyorum. Bitti dedi. Girdik. Az önce öğrendim yani bir şeyler. Çok kalabalık arkadaşlar. Şu an şöyle biraz bekliyoruz. Sonra da böyle geri falan, geri veya ileri gidiyoruz. Sonra arkadaşlar böyle elimize böyle kitaplar falan filan geliyor. Buradan biz şunu seçiyoruz galiba. Bu muydu lan? Böyle basıyorduk. Sonra şu an pusula gibi gözüküyor ama pusula değil. Chat diyor. Çok değişik lan.
Bu da profil diyor. Navigatör diyor. Ama az önce yaptım da oldu. Ha. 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 Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan ben mini oyun seçici diyordum. Sonra burada bakın Bed Wars, sonra Battle Royale, Dungeons, Skywars, bilmem ne, zombiye falan filan işte. Ne oynayalım acaba? Merak ettim, dur. Dur dur, bekle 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 bekle. Bir daha basıyoruz. Bir daha basıyoruz. Bu lobiye dön diyor. Kozmetikler diyor falan filan. Dünya oyunu seçici diyor. Bu neymiş? Dünya oyuncusu bakmadım. Create mode, Lifeboat. Ha, bunlar şey, anladım. Ama gençler bence biz bugün biz bence bir Bed Wars oynayalım. Videonun ismi de Bed Wars oynadım diye bir şey olsun. Ve şehir haritamız da gitti. Kusura bakmayın. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Yapabileceğim bir şey yok. Bed Wars oynuyoruz o zaman. Hadi bakalım. Bed Wars'ın üstüne tıkladık. Şimdi ben az önce 4 kişilik falan oynadım. Şey olmuştu. Yenildim. Sonra solo oynadım. Tek yani. Şimdi ne yapsak bilmiyorum. Ha. En alttakini seçtim arkadaşlar. Ve geldik. Oyuncular bekleniyor falan diyor burada. Yayın devam ediyor. Tamam. Burada gençler bekliyoruz böyle. Aşağıda 54 saniyesinde maç başlıyor diyor. 54 saniyesinde böyle dolaşıyoruz buralarda. Burada bizim karakterlerimiz de gitti galiba. Bakalım bir 54 saniye içinde. Profil. Karakter yüklenemedi diyor. Karakter oluştur diyelim. Bakalım karakterimiz var mı? Bunlar gitmiş mi? Hepsi gitmiş arkadaşlar. Acun. Aa, gitmemiş lan. Yemin ederim gitmemiş abi. Hayır gitmiş. Ama uygulamadan yüklediklerim gitmiş galiba. Şöyle bir bakacağız. Dur, oyunda bakalım dur. Onu sonra ayarlayacağız arkadaşlar. Karakteri sonra ayarlayacağız. Hiç merak etmeyin. Boş ver şimdi. Oyun başlamış mı diye bakalım biz. Başlamış. Yeah. O harita efsane lan. Oğlum az önceki haritalar çok kötüydü arkadaşlar. Bu da bizim bedimiz. Bunu hiç kimseye kırdırmamaya çalışacağız arkadaşlar. Onu kırılırsa biz biteriz yani. Maç biter. Ben maç başladı mı bilmiyorum da. Başladı değil mi lan? Biz neyiz? Kırmızı mıyız? Galiba. Aynen aynen. Biz kırmızıyız galiba arkadaşlar.
Bizim bedimiz de burada da abi. Burada bed team yazıyor. Bed team. Bed team vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Ha, ben bunu oynamıştım. Ben bunu eskiden oynamıştım. Tamam. Hatırladım biraz. Bir iki bir şey hatırladım. Bir iki bir şey hatırladım. Şuradan da bir şeyler alıyoruz. Böyle bazen köylü oluyor. Bazen başka bir şey oluyor. Değişik yani. Şimdi bedimizi koyacağız arkadaşlar. Ben blok aldım. Şunlar karşılığında, tuğla karşılığında. Şimdi bedimizi korumamız lazım. Hemen bedimizi kaplayalım. Ben bedi kaplıyorum. Şöyle. Videolarda gördüğümde arkadaşlar bedi böyle kaplıyorlarmış. Şimdi şöyle yapıyoruz. Sonra aynen adam da yardım ediyor bak. Ayrıca adamlarımız da var. Adamlar da yani bunlar bizim teams. Yani arkadaşlarımız arkadaşlar. Şuradan birazcık daha alıp şeyler almalıyız. Şöyle hepsini arkadaş alalım. Hadi bakalım. Bakalım kim yenecek? Biz yeneceğiz abi. Biz kırmızılarız arkadaşlar. Biz kırmızıyız yani red. Kırmızı. Bir şeyler alalım abi. Hacıdan bir şey alalım. Takım etiketleri neymiş lan? Bunları bilmiyorum bak. Oo, hepsi de gold arkadaşlar. Yani altın. Altını ortalardan falan buluyoruz. Hatırladığım kadar. Evet, aynen. Şimdi bizim buradan silahlar yani şundan almamız lazım. Evet, şundan alalım bir tane. Bir tane kılıç aldık. Set alalım. Set alalım. Kaç tane şeyimiz var ona göre. 21 tane. Güzel. Bakalım para yetecek mi? 11 inçke normal şey veriyor. 5 iron'a yani demire şey veriyor. Biz ucuzundan alıyoruz şimdi. Çünkü iron'ımız yok arkadaşlar. Evet, şöyle kırmızı takımımızın setini aldık. Ben falan kaplıyoruz arkadaşlar. Bizim takım efsane. Ben bizim yeneceğimize inanıyorum arkadaşlar. Herkes öyle inanır. Ama bilmiyorum yani nasıl olacak. Hiç bilmiyorum. Hiçbir şey hakkında bir fikrim yok. Bizim adamlar ortaya yol yapıyor. Biz de gidelim o zaman onların yol yaptığı yerden. Bir şeyler falan alırız. Bir şeyler yaparız. Başkalarının bedlerini kırmaya gidebiliriz. Yani yataklarını.
Kalan bloklarımızla biz de bir şeyler yaparız. Şimşek falan çekiyor oğlum, ne güzel lan. Maviler falan var. Allah! Az daha düşüyordum. Aa mavi gençler bizim adamları saldırıyor. Vallahi bizim adamları saldırıyor. Yeminle bizim adamı saldırmıyorsa. Vallahi bizim adamları saldırdı o mavi. Şimdi bizim betleri kırmaya gidiyor. Vay. Seni gidi zırto. Uyanık. Hop. Gençler bir şeyler yapacağız hadi. Mavi şu an şurada geliyor. Evet. Allah beni öldürme, beni öldürme, beni öldürme. Eşyalarım gidecek. Beni öldürme. Beni kırdı mı o? Yok, kırsa ortaya yazı geliyordu. Ortaya yazı geliyordu. Abi çok heyecanlı gidiyor şu an. Şu an çok heyecanlı. Şu an çok heyecanlı. Şöyle gideceğim ben. O adamı buradan sağ bırakmayacağız. Ben eminim. Bizim kırmızı adamlar gidiyor. Bakın şu kırmızı yazılı adamlar biziz gençler. Mavi yazılı adamlar artık şey başka birisi. Bak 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 adamlar ne savunma yapmış be. Adamın yanına çıkamıyoruz bak. Bunu aslında çıkıp öldürebilirim lan. Abi ben çıkıyorum ya. Benim cesaret... Lan o ey! Öldürdü. Arkadaşlar aslında ben bunda şöyle bir taktik buldum. Şu an öldük. Bekliyoruz. Böyle. Taktik buldum arkadaşlar. Sandığın içine eşyalarınızı koyuyorsunuz kullanmadığınız. Sonra arkadaşlar bir daha buradan toplamaya falan ihtiyacınız kalmıyor yani. Bence abi efsane bir fikir ama bizim şeyimiz yok arkadaşlar. Bize şey lazım. Demir lazım. Demirler arka taraflarda mı ne vardı galiba ya? Bu harita efsaneymiş bu arada. Aa burada birisi sandık bırakmış. Bakın arkadaşlar. Herkes bu taktiği yapıyor. Adam sandık o zaman buraya bunları koymayacağım tabii. Koyacağım ama önce bir şeyler alacağız. Bütün eşyalarımız gitti. Ben şey yapacağım arkadaşlar. 2 tane kılıç alacağım. Ben 2 tane aldım. Belki birisinin ihtiyacı olur. Buraya koyuyorum. Lazım olanı alsın gençler. Şimdi ise şey alalım. Bir zırh yine alalım. Adam bize ha. Bana tamam, setimiz de oldu, güzel. Blok alalım. Blok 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 önemliydi. Evet. 8 brick. Yani tuğla. Hiç şimdi bizde yok. 32 taneymiş. Bir stack daha al. Ha, tuğla.
Pardon, tuğla alalım. Tuğla alalım. Bakayım adam var mı bizim şeyimizde. Şu anlık bir adam falan göremiyorum arkadaşlar. Ben 8 tamam yeter. Abi birileri birilerine vuruyor. Neler vuruyor? Konuşamıyorum da. Şuradan birazcık daha tuğla aldım. Konuşamıyorum heyecandan. Ay bu Xbox hesabı çok güzel ya. Ben kapatıp açıyordum. Ama artık kapatmayacağım arkadaşlar. Her gün böyle video gelebilir. Şimdi bizim blok al. Biz blok almak için şey almıştık. Tuğla almıştık. Şimdi şuradan blok alalım. Tamam. Tam bir oldu. Geri kalan şeyleri mesela bunu buraya koyalım. Bak birisi kılıcı almış arkadaşlar. Demir bulmamız lazım gençler. Demir bulmak için ortalara falan gitmemiz lazım ama adamlar hep bizi öldürüyor abi. Biz oynayamıyoruz oyunu. Hadi gidelim. Biraz desteğimiz falan olsun ya. Böyle boş boş durmayalım arkadaşlar. Bak bak, herkes buradan gidiyor, ben de buradan gideyim. Adamları topluca saldırırız. Daha hızlı olur abi. Bak birisi mesela yanlışlıkla düştü bizim adam. Lan bize birisi gidiyor. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Bak mavi mavi gidiyor abi. Mavi bize gidiyor bak. Bak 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 bak. Ne yapıyorsun lan sen? Çıldırdın mı? Adam. Adam aşağı düşürdü adamı. Adamsın kanka. Kankam adamsın. Türk olan var mı acaba lan? Dur bakayım, Türk olan var mı? Şuradan bir bakalım. Valla bilmiyorum ya. Kim Türk kim? Abi şurada bir mavi var, bizim adamlara çok saldırıyor. Onları öldürmemiz lazım gençler. Onları öldürmemiz lazım. Kankam bir durun ya. Lan oğlum. Lan o biz. Aa! Aga be. Tamam, hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Ben oynayamıyorum demiştim başta zaten. O yüzden gençler. Bak birisinin adı Din 761 74 61 7641. Birisi Türk galiba bizim takımda. Bizim takımda Türk olsa dur chat'e yazalım. Chat'e yazalım. Chat'e yazalım. Yazabiliyoruz. Yazabiliyoruz.
Klavyem gelmiyor gençler. Kusura bakmayın da. Klavyem gelmiyor. Benim tabletim biraz kötü. Buraya bana bir şey bırakmamışlar bak. Abi ben koyuyorum. Bana bırakın lan. Ben koydum hepsini. Bir daha koymayacağım. Şaka şaka. Ne oldu? Oyun dondu. Gençler oyunum dondu. Kusura bakmayın. Oyun dondu. Tamam geldi. Ne alacağım ben şimdi? Benim neyim eksik? Kılıcım eksik. Ya of, durmadan kılıç mı alacağım ben ya? Tamam. Bir tane şey alalım. Set alalım. Her zamanki gibi. Başka kaç tane kaldı? 16 tane kaldı. Ona da blok alırız. Tamam. Tam tek yine aynı şekil oldu. Abi bizim yatağı hiç kimseyi kırdırmamamız lazım gençler. Aa burada varmış lan, burada şey var, demir var. Buradan demir çıkıyor. Ye. Ha, geliştirebiliyoruz galiba arkadaşlar. Az önce buralar tuğla veriyordu, şimdi demir veriyor. İlginç. İlginç. Şunları alalım abi. Bak bir tane demir çok iyi oldu. Kendime sandık yapacağım arkadaşlar. Kendi sandığımdan hiçbir şey almasın. Almasınlar diye. Şimdi adamımıza girelim. Şuradan çeşitli eşyalar. Bir tane zaten. Sadece bir demir istiyorum gençler. Şimdi bunu da bir yere saklayalım ki yani görmesinler. Ben o yüzden şuraya koyuyorum sandığımı. Buraya da bunu koyuyorum. Gençler işte taktik bu. Taktik bu. Daha ben o sandığın içine bir şey koymam. Kendi sandığımın içine koyarım. Hı. Taktik bu gençler yani. Abi mavi birisi geliyor bize. Bize mavi birisi geliyor. Yardıma gelin, bize mavi birisi geliyor. Kıracak, yatağı kıracak. Yatağı kırmasın. Yatağı kırmasın. Abi yatağı kıracaklar ya. Abi kırdırmayın şu yatakları. Bak kırmışlar mesela şuradaki bloğu bak. Aga. Oyunum kasmasa var ya efsane oynayacağım da. Şurada şunları alalım ya. Şunları bir alalım ya. Aga nerede bizim adamlar? Buraya mavi adam geldi. Ne yaptınız siz onu? Öldürdünüz mü? Ne yaptınız? Adamlar oyun oynamayı bilmiyor ki. Tamam gençler, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Abi biz yeneceğiz ya. Bizim yatağımız şimdiye kadar kırılmadı. Bundan sonra da kırılacağını sanmıyorum. Zaten hiç kimsenin yatağı kırılmadı galiba arkadaşlar. Oğlum gidin kırın lan. Bir sürü takım var. Niye kırmıyorsunuz? Yoksa bütün takımlar bize mi oynuyor?
Bir şey anlamadım ama yapacağız bir şeyler. Bak. Bak bak mavi takımlara bak. Abi ben bu mavi takımları çok alındım biliyor musun? Vallahi gençler bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kaçıyorum. Hem kaçıyorum hem kaçıyorum arkadaşlar. Hem de bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Peşimde adam var mı bilmiyorum. Abi mesela şurada bir tane mavi adam var bak. Abi çok mavi adam var ya. Oo adam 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 burada, adam burada, adam burada, adam burada. Adam burada. Abi bizim şeyi kırmazsalar ben başka bir şey istemiyorum ha. Oo gençler mavinin şeyini kırdılar, yatağını kırdılar. Yok kırmamışlar pardon. Lan mavi bizim yatağı mı kırdı? Ne oluyor? Bir şey anladıysam Arap olayım arkadaşlar. Ne oluyor oğlum? Bizim yatağı falan mı kırdılar lan? Gençler bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama ben de bilmiyorum ne yapmaya çalıştığımı. Ciddiyim, ben ne yaptığımı şu an hiç bilmiyorum. Bir şey, Allah birisi bana vuruyor. Aa yatağımız abi yatağı kırdılar. Bizim yatağı kırdılar. Aga be, aga be. Arkadaşlar yatağımızı kırdılar. Abi herkes ortada şu an savaşıyor. Herkes niye bana vuruyor abi? Ya ben suçsuzum ya. Bana vurmayın. Abi biz yenildik arkadaşlar. Biz yani inanıyorum ki biz yenildik arkadaşlar. Uf abi ya. Aga be maç çok güzel gidiyordu. Çok heyecanlı gidiyordu aslında. Sonra maviler bize saldırmaya başladı. Şu an siz zaten şu an sizde de yani video izlerken o kadar çok kasmış olacak ki izleyemeyeceksiniz. Aha attılar. Oo, oo, oo. Abi ben o mavilerin yerine gidiyorum ya. Artık arkadaşlar gidiyoruz ve kırıyoruz onların yataklarını. Abi üstüme geliyor. Abi yere düştüm yanlışlıkla. Allah. Abi birileri Türk. Birileri Türk. Bütün oyun adı olması gerekmez. Dur bakayım. Benim yazdığıma cevap verecekler mi? Ben şu an onu merak ediyorum. Klavyem geliyor. Geldi. Göremiyorum şu an klavyeyi. Türk olan. Yanlış yazdım. Yanlış yazdım. Yanlış yazdım.
Türk olan var mı? Şöyle arkadaşlar Türk olan var mı yazdım. Bakalım cevap verecekler mi? Yanlış yazmışım. Türk olan var mı? Neyse anlarlar. Bakalım ne yazacaklar arkadaşlar. Bence Türk olan var. Ben inanıyorum. Şöyle bir şuraya bakacağım abi. Benim buradan bir şey alma. Oo bak ha. Bak, bak, bak. Her şey. Abi abi abi. Abi. Cevap veren yok arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Kötü gidiyor. Sonumuz kötü gidiyor gençler. Gençler sonumuz çok kötü gidiyor. Gençler ben biliyorum. Biz öldük. Ama en baştan söyleyeyim ben. Biz öldük. Ben biraz şundan alıyorum niyeyse. XP artsın diye. Niye aldım bilmiyorum. Şimdi içeceğim galiba. Ha bunu atıyor. Aa! Adamı XP verdim ya. Kendime vermem lazım benim. Ben niye bundan aldım ki abi? Benim hiçbir işime yaramayacak. Oo adam. Adam abi. Bu adamın dibi bak. Ama gençler şeyimiz yok bizim. Sen söyle. Lapisimiz yok. Yani lapis şey oluyor. Mavi taş oluyor galiba. Öyle bir şey. Oo 45 level olduk lan 2 dakikada. Gençler biz yenildik. Ben haritadan çıkıyorum ve videoyu da bitiriyorum. Ben niye böyleyim ya? Gençler video bu kadardı. Bence eğlenceli oldu abi. Biraz kötü biraz eğlenceli. Neyse. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Yeah. Birazdan bir tane daha gelecek. Bu video atılırken bir tane daha video gelecek.